Başladı. Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, uzun zamandan beri video çekmiyorum. Artık video çekme zamanı geldi çünkü ayağımdan ufak bir kaza geçirdim. Bunun için evdeyken boşta durmayayım, bari video çekeyim, herkes bir şeyler öğrensin istedim. Bugün zıpkın nasıl kurulur, hangi zıpkını nasıl kurmamız gerekiyor, basit ve tüyolarını göstereceğim. Dilerseniz başlayalım sevgili arkadaşlar. İlk zıpkınımız olan kapalı kafa zıpkınla başlayalım. Kapalı kafa zıpkına bakalım. Adından da göreceğiniz gibi kapalı kafa. Şimdi şunlara iyi dikkat edin ve şuraya bakın. Sevgili arkadaşlar, bu zıpkın, ben bu lastiği neden yapıyorum? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Burada nasıl kurulacak, nasıl edilecek? Hani şişten çıktı. Artık normal zıpkınımızı kurduğumuzu düşünün. Düşünün. Ve bu artık gitti. Uzaklaştı gitti. Şu halde bu. Şuraya iyi bakın. Şu detaylar çok önemli. Boran biraz daha yaklaştır. Şimdi aldık. Toplayacağız. Toplarken şu şişi şu delikten geçirmemiz gerekiyor. Yaklaştır. İyi bir şekilde göster. Şu delikten geçirmemiz gerekiyor. Ve şu lastiğin kesinlikle altından gidecek. Bakın üstünden gidemez. Üstünden giderse buraya takılır. Şu şekilde göstereyim. Şuradan taktığınızı eskaza taktığınızı düşünün. Buradan girdi. Bunu çekemeyebilirsiniz. Haliyle çekemeyeceksiniz. Onun için kesinlikle yapmanız gereken şey bu lastiğin içinden geçmek zorunda. Ve kurdunuz. Şuradan tuttunuz. Çıt sesini duydunuz. Bunu şuradan yandan alıp ya da hangi taraftaysa eğer şu yandan alıyorsunuz arkadaşlar. Getiriyorsunuz. Şuradaki bağlantı yerinden geçiriyorsunuz. Şimdi ben bunu neden lastik yapıyorum? Şuradan da veriyorsunuz. Ve daha sonra tutarak kapalı kafayı şu karın ve göğüs kafesi boşluğunuza, yani diyafram bölgenize aldığınızda tutup şu şekilde çekiyorsunuz. Şu şekilde de çekebilirsiniz ama en doğru pozisyon içlerden tutarsınız ve bunu buraya geçtiğinden kesinlikle emin olduktan sonra elinizi dikkatli bir şekilde bırakırsınız. Fakat ben Açıkçası bunu e, evet kullanıyorum. Artık e, buna çok alıştım. Şöyle alıştım. Bunun bilincindeyim. Fakat bazı arkadaşlarımız bunu çok yanlış kullanıyor. Metal palamudu çok yanlış kullanıyor ve şu parmakları özellikle eldivensiz de kullananlar şu parmaklarını şuralarından kaybediyor. Yani ya parmakları buradan kopuyor ya derilerini alıyor ve başına gelen muhakkak zaten bunu ne olduğunu anlayacaktır. Ben söylediğimde evet ben de yapmıştım diyecektir. Onun için bunların tamamıyla oturması için şuraya gel. Şunlara yaklaştır. Şuralara bakın arkadaşlar. Şu bölümler, yani şu bölgelerdeki e, bizim misinamızı korumak için. Bir de şunu alacaksınız. Şu yandan diğer tarafa geçirebilirsiniz. Ya da diğer uca da geçirebilirsiniz. Buraya da koyabilirsiniz bunu. Bunu neden yapıyoruz? Hemen söyleyeyim. Şimdi ben bunu kurarken, kurduğumda, şimdi bu orijinal yerinde olduğunu düşünün. Ve bu kalama misinesi ben metal palamudu çekerken bunu buradan kesebilir, zedeleyebilir. Bunun için buna zarar vermesin, görüşümüz de kapanmasın diye bunu aldık. Daha sonra tutup çektik, oturtturdum ve görüyorum şu anda. Bunu siz karşınızda birisi varken kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Çünkü inanılmaz tehlikeli bir durum. Aldık. Bunun buraya oturduğundan ben eminim çünkü. Tık diye sesimi de duydum, oturtturdum. Bazı arkadaşlar, şimdi tutup tekrar açmak istiyorum. Bazı arkadaşlar şöyle yan tutuyor bunu. Şöyle gör. Yandan gör. Şöyle bırakıyor ve bunun tamam oldu sanıyor ve buradan kurtuluyor. Onun için bunun tam anlamıyla buraya oturduğundan emin olmamız gerekiyor. Şimdi geri yapacağım. Şimdi size neden bunu kalama misinesine, bu don lastiği, bildiğimiz don lastiği, bunu neden kalama misinesini yaptığımı söyleyeceğim. Denizde olduğumuzu düşünün arkadaşlar. Yani şok lastiği var ya da yok. Şok lastiği olduğunda görüyorsunuz, şok lastiği sürekli kopan bir şey. Özürleniyor ve sürekli kopuyor. Bunun için ben ne yaptım? Don lastiği yaptım ki aradaki boşluğu da alabilsin diye don lastiği yaptım. Bunu direktmen koyduğumuzda çok basit bir şekilde alıyoruz buraya. Ortadan tuttuk, koyduk. Şok lastiği görevi görmese de düzgün bir şekilde kurulmasına yardımcı oluyor.
Kapalı kafa zıpkınımız bu arkadaşlar. Kapalı kafa zıpkın ile bu şekilde kurulumu yapıp bu şekilde atacaksınız. Emniyetine çok dikkat edin. Genelde emniyetler önemlidir aslında. Kimseye böyle bunu kesinlikle kesinlikle yapmamanız gereken şey birine doğrultmak. En son yapacağınız şey olsun. Çünkü mekanizma ne kadar güvenilir olsa da siz o kadar da güvenmeyin. Gerçekten, çünkü benim için problemli bir e, durum bu. Şimdi farklı bir açık kafa, şey pardon kapalı kafa arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde, bunun tek farkı bakalım, görüyorsunuz. Şimdi bunun farkı yine emniyeti var arkadaşlar. Ve şuradaki kafaya bak. Yarım açık, yarım kapalı kafa olarak adlediyoruz biz bunu. Kurulumunu yaptığımızı düşünün. Bak. Şuraya gelir misin? Bak görüyor musun? Şöyle yaptım. Tam oturmadı. Yan yaptım. Yine oturmadı. Görüyor musun? Bak. Boşluğu gördün mü? Tam ucuna bak getir. Tam şuraya getir. Tam şu iki boşluk var ya. Yaklaştır. Heh, bak gördün mü nasıl? Tam orası oturmadı. Heh, şimdi oturdu. Şu damağı almanı istiyorum. Şu damağın kesinlikle oturduğundan emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aldım. Geri verdim. Attığınızı düşünün bunu. Tabii ki emniyette olduğu için basamıyorum. Bakın. Emniyetteyken bassanız da gitmez. Kesinlikle gitmez. Emniyetten çıkartıyorum. Tık. Gittiğini farz edin. Bu artık gitti şişimiz. Yeniden kurulmasını sağlayacağız. Yeniden nasıl kuracağız? Bu yarım açık kafalı bir kafa olduğundan dolayı bunu buradan da sokabileceğiniz gibi yandan da içine koyup buradan da oturtturabilirsiniz. Ama ne olursa olsun şunun içinden geçmek zorunda. Bu ip, bırakacağımız ip, bunun oturduğundan emin olun ve bunu aldığınızda içeriden, içeriden bir yeri var bunun, görüyorsunuz uçtan. Aldınız, getirdiniz, buradan geçirdiniz, tekrar geri gidiyorsunuz. Şuradan tekrar geri atıyorsunuz ve buraya kuruyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken husus bunu çok sıkı yapmamanız, çünkü şurası sıkışabilir. Bunun için buralara dikkat edin. Ve şurada şu noktayı görebiliyor musun? Şu noktayı göstermek istiyorum size. Bunu neden yaptım? Hemen açayım ben bunu. Göstereyim hemen size. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben bir de şuna bak. Dipte bu. Gördüğünüz üzere.
Denizde bu kopmuş. Denizde kopmuş. Tabii ki denizde klips yok vesaire yok. Ben bunu yapamayacağım için bunu ne yaptım? Tamam, bunu keselim, gösterelim. Kestim arkadaşlar. Şimdi velev ki bir durum var. Yani ee, klipsiniz koptu. Klipsiniz koptuğunu düşünün. Bunu geçirin buradan. Normal bir şekilde olduğu yerden. Klips yok ama. Ya da ben buradan yapıyorum genel anlamda. Geçirdim ve bunu düğüm atıyorum. Ama düğümü şu şekilde atıyorum. İyi bak. Yaklaştır. Herkes görsün. Normal düğüm, bunu bir tane çevirdim. İkinciyi daha çeviriyorum. Ve yavaş yavaş yukarı almaya başlıyorum. Şu şekilde. Şuradan tuttum. Çektim. Denizde olduğumuzu düşünün. Ve buradan tutarak, bastırarak düğümü tamamıyla sıkıştırdım. Artık buradan bunun çıkma şansı yok. Bunun için atarsınız düğümü, tekrar avınıza devam edersiniz. Sevgili arkadaşlar, kapalı kafa ve yarım kapalı açık kafa kurulumu budur. Ee, bunlara çok özen gösterini gösterin arkadaşlar. Part bir, part iki, part üç yapacağım. Şimdi de açık kafaya geçeceğim. Onun için kesiyorum. Fazla uzun video olmasın. Kendinize iyi bakın. Maviyle kalın.